Merhaba bulmaca sever dostlarım. Bul Bakalım kanalına hoş geldiniz. Gerçekte iyi misin kötü mü testimizle sizlerleyiz. Bu testle ne kadar iyi veya ne kadar kötü bir karaktere sahip olduğunuzu öğrenebileceksiniz. Sorulara verdiğiniz cevapların yıldızlarını aklınızda tutarak sonuçlarını öğrenebilirsiniz. Bu gibi eğlenceli videolar için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Arkadaşınla birisi alay etseydi ne yapardın? Alay eden kişiyi uyarırdım. Arkadaşımı alır giderdim. Asla ilgilenmezdim. Çöp kenarında sahipsiz bir yavru kedi bulsaydın ne yapardın? Onu hemen alır eve götürürdüm. Yardım etme konusunda kararsız kalırdım. İlgilenmeyip yoluma devam ederdim. Bir doğum günü partisine davet edildin ve ailen buna izin vermedi. Neler hissederdin? Ailemin sözünden çıkmam. Sorun değil. Çok üzülürdüm ve sitem ederdim. Aileme küserdim ve gitmek isterdim. Ailene daha önce hiç hasta numarası yaptın mı? Evet, mecbur kalmıştım. Denemiştim fakat inanmamışlardı. Hayır, asla yapmam. Hangi özel güce sahip olmak isterdin? Görünmezlik, uçabilme, hayvanlarla konuşabilmek.
Çevrenizde nasıl bir karakter olarak bilinirsiniz? Neşeli ve girişken, kibar ve sakin, sabırsız ve sinirli. Süper kötü adam olabileceğinizi düşünüyor musunuz? Belki. Kesinlikle evet. Kesinlikle hayır. Sosyal medyada gezinirken çok sevimli, kayıp bir köpek ilanı görseydiniz, yardımcı olabilmek için paylaşır mıydınız? Evet, gönderiyi ben de paylaşırdım. Bilemiyorum, belki paylaşırdım. Umurumda olmazdı. Kendinizi eleştirir misiniz? Kesinlikle eleştiririm. Olumsuz yönlerime odaklanıp düzeltmeye çalışırım. Hayır, ben mükemmel biriyim. Sınavda arkadaşınız sizden kopya çekse ne yapardınız? Öğretmene şikayet ederdim. Onu sınavdan sonra uyarırdım. Sessiz olurdum ve kopya çekmesine izin verirdim.
on on dört yıldız arası. yüzde yetmiş üç iyisin, yüzde yirmi yedi kötüsün. Çoğunlukla iyi bir insansın ancak kişiliğinde düzgün olmamanı sağlayan bir kötülük de var. Nadiren yaramazlık yapar ama dal kavukluk da yapmazsın. Çoğu iyi insanın yansıtmaya çalıştığı türden bir kişiliğe sahipsin. Harika olduğun için tebrikler. on beş yirmi yıldız arası. yüzde kırk bir iyisin, yüzde elli dokuz kötüsün. İçinde ilginç bir iyilik ve kötülük karışımı var. Çoğu insan senin kötü olduğunu düşünüyor ama arkadaşların ve ailen senin altın gibi bir kalbin olduğunu biliyor. Aslında biraz çabayla tamamen ahlaklı bir insan olabilirsin. Gerçeği sadece sen biliyorsun. yirmi bir yirmi beş yıldız arası. yüzde yirmi beş iyisin, yüzde yetmiş beş kötüsün. Genel olarak içinde bir kötülük var ama bu kötülük eğlenceli bir kötülük. Biraz çılgın bir kişiliğe sahipsin ve çevrendeki insanlar bunu çok seviyor. Şakayı ve eğlenceyi seviyorsun. Bu yüzden kötü biri olsan bile seni seven insanların sayısı az değil. yirmi altı otuz yıldız arası. yüzde altı iyisin, yüzde doksan dört kötüsün. Sen gerçekten kötü birisin. İçinde iyiliğe dair bir ışık göremiyorum. İnsanlar ilginç bir şekilde senin nasıl biri olduğunu bildikleri halde senden vazgeçemiyorlar. Gerçekten bir şey istediğinde en kötü düşmanların bile ne kadar acımasız olabileceğine şaşırır. Ancak sana saygı duymayan kimse yok.